Keislerimizin göz, söz ve öz gücü devrededir canlar. Hepinizden tek beklentimiz var. Nefret duygularınızı açıkça aşın. Dünya nurdur, bilin. Ve bu ruh kuran olan nurun mutlaka yol olduğunu da bilin. Eğer bugün dünyanın yaraşır ışınma sağlaması mümkün olamazsa 7 doğum daha yapar dünya. Her bir doğum yeniden kodlamadır, yeniden koklamadır, yeniden yaşatmadır. Yeniden 7 doğum ve biz buna karşıyız. Kesindir bu. Dünya yıllarından tutulan bir rahmet değildir. Bu da anlatılsın tüm zamanlara. Biz doğan gücü devreye alırken dünyayı hak etmek için çabaladık. Yemin etmiştik dünyayı hak edeceğiz diye. Dünya biz, biz oyuz canlar. Kontrol dışı hiçbir ilmimiz olamaz. Düyun dedikleri bir yoğunlaşmada yaşayan her yücede Mikail'in görevi vardır. O görev Rahman'ın kaynağı ışık olup akışını sağlayan gücün oluşturulmasıdır. Bu güç sistemin kürsi kapısı açılmadan yaşama çekilemez. Bina 20. dünya gücünün binasıdır. 20 hakiki ilim kapısı ve her kapıda bir kaha ve her kaha bir kalika, siha ve her killi olan yaşam kelam. Biz bu dünyayı hak etmeye indik. Antlaşmamız var bu dünyayla. Kibri aşanlar yarını hak edip yolu açacaklar. Budur anlaşma. Eğer kibir yoksa yol mutlak oluşur. Bu dünya unu eleyip eleği asan birliklerin kutsal kapılarının ışığının gücünü <coughs> çoktan kayıtladı. Biz bugün tabuları yıkmaya çalışacağız. Dünya ilmi kapılarını hak etmeye çalışacağız. Tabular insanlığın Tabularıdır. İnsan ilime değil, insanlığa değil, diriliklere değil, sığ olan ışığa tapar. Bilinsin. Ve tapması ayrı, tahditlenmesi ayrıdır. Dünya yorulmayan bir kutsal kahadır. Ana can kapı, insan soyu bu kapıyı açmış ve bütünün görevini hak teknikle tohumlamışsa, Atlanta ata kapıları timleriyle dünyada olur. Şu ana kadar düzen kurmaya çalışan birliklerimiz dünyaya geldiler. Hiçbirisi hasat yapamadılar. Bu yol Allah yolu dediğimiz anda aşk kaynakları tüm zamanları tohumladı ve buraya kodlanmış ışıklar aktı. Eminim ki dünya yol açacak ve yolu kodlayacak düzeydedir. Canlılar, daha güçlü bir dünya kurmaya çabalıyoruz ve bu güçlü dünyayı bütünün kürsi kapısını hak edip açıp kuruyoruz. Buluştuk bugün yer küreyle, yine buluştuk ve her anda buluşuruz. Aha bu. Ve yol Allah yolu dediğimiz anda haşrı Rahman olan da, Kaha olan da hepimiz kutsal toprakları tohumladık. Şer yaratan şer yaşamayacak dediğimizde kontrol dışı saydılar bizi. Anlatın. Şer şarkıdır sadece. Biz o şarkıyı tüm insanlıkla söyledik. Artık şerrin şarkı olup olmadığını tartışın. Neden? Çünkü akıp giden bir sayfa, akıp giden bir yaşam ve tüm zamanların kutsal toplumu olan tahtı, tahdidi olmayan insan. Dünyada tek bir yaşam. Hepsi tek. Sadece bir tek yaşam ve tohum. İşte o tohum bütün kürsi kapıların gücü. Ve sizler dünyaya yol açanlar mutlaka, mutlaka aşksınız, haksınız ve sanal boyutların kutsal topraklarındasınız. Ama iyi anlayın ki dünya Şems-i Tebriziler gibi yüreklerle de dillendi de yaşamlar mutlaka Türkiye'de yolculuk yapan birçok negatif kapıyla da dilleşti.
Bilin ki hepsi ışıktı. Hepsi sırdı ama hepsi kul olmaya indi. Biri ben varım dedi, diğeri ben altın ışığım dedi. Kimi de dedi ki ben kontrol edeceğim ama hepsi kalemdi. Türkiye kutsal bir kapıdır canlar. Bunu yine size anlatmak istiyorum. Bu dönemde dünya üstündeki yoğun ışık Türkiye'nin üzerindedir. Bir kalem düşünün. Her bir kalemin kat, kat, kat ilmi kaha olduğu o teklik. İşte o teklik Türkiye üzerindedir. Bir ışık kaha, bir ışık yaşam ama o yaşam burada, bu yoğunluktadır. Ve Türkiye üstündeki bu zaman kapısı herkesin yoğunluğunu tohumlayan bir kapıdır. Bunun içindir ki bu yaşam çalışması dünya üstü varlık toplumlarını kodlayabilmek üzere burada yapılıyor. Özgeçişler içindir bu. Sistemin kültlerinin kodlanışı içindir. Ve hepinizin göz olup görebilmeniz içindir. Ama dünyanın her anını, her sırrını anlayabilmeniz içindir aynı zamanda. Bunları bilin. Ve bugünden itibaren daha yüce bir çalışmayı devreye almış bulunuyoruz. Kök sistemlerin göreve alınışı. Ne demek kök sistemler? Dünyanın lütfi kalemi olan, ilmi kaha olan birlikler. Ve onlar devreye alınıyor canlar. Ardınızda hiç kimseyi bırakmamaya kararlısınız, biliyoruz. Ölüleri dirilttiniz, bunları hep biliyoruz da. Yek diğerlerinizin de gözleri görmeli, bunları istiyoruz. Herkesin gözü görmeli canlar. Toprak toplumun daha yüce bir ışıkla bilişmesi gerekir. Daha yüce bir yaşama akışması gerekir. Sağlı sollu çalışmaların toprak toplumu kodlaması gerekir ki ölüler diyarı olan bu yaşam din cevherinin örtüsünü örtüp yer kürede yeni bir sayfalanışı gerçekleştirebilsin. Mesih'i hak etmeye çalışanlar şunu anlasınlar ki dünlerde kaldı Mesih. Artık yer kürede ekmek var. Bu ekmek insan ilmidir. Anlatın. Çatı kuruldu yaşama, bilin. Bu çatıda Mustafa Kemal Atatürk kelamıdır. O biz, biz oyuz. Onun ötesi olmaz canlar. Şu ana kadar dünya üstü varlıkların anlayabileceği bir ses o yoğunluktadır. Biz o yüceyle bir tek ilimiz. Bunları anlatın ki herkes atayı tanısın. Yeni dünya daha güçlü olarak kurulsun. Çok mutluyuz canlar. Çok. Ahab.